Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz videoya diyorum. Bu videonun konusu başlıktan da görmüş olduğunuz üzere Amerika'ya geleli bir ay oldu. Aslında bir aydan biraz fazla oldu. Videoyu biraz geç çekiyorum çünkü yaklaşık iki hafta önce tam bir ay olmuştu. Ama son off day'lerim çok dolu geçtiği için sürekli etkinlik yaptık, şey yaptık, Yellowstone'a gittik, işte Jackson'a gittik, Colter Bay'e gittik birkaç kez. Biraz hazırlandım bu video için. Not, not çıkardım. Bu videoda genel olarak Amerika'daki yaşadığım duyguları, ondan sonra iş ortamını, iş arkadaşlarını, yemekleri, kaldığım yeri, yaşadığım yeri, genel olarak düşüncelerimi, yorumlarımı falan konuşacağız. Şimdi notlarımdan başlayayım ben. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim, ben öyle yurt dışına çıkma meraklısı hiç değilim. Nasıl yani? Böyle birçoğu insanın hani yurt dışına seyahat amaçlı da çıkmak istemesi, artı olarak orada yurt dışına devamlı yaşamak istemesi falan gibi düşünceleri olan insanlar sayısı fazla Türkiye'de. Gerek ekonomik şartlar, işte ülkenin durumu tarzı, gezmeyi sevenler falan. Benim şöyle bir düşüncem yoktu. Aslında çok da bir beklentim yoktu. Hani ben neden yurt dışına Amerika'ya Work and Travel'a geldim? Hazır üniversitedeyim. Üniversitedeyken hani böyle bir fırsatım var. Aslında araştırmaya çok üşeniyordum. Hani şirketleri nedir, ne değildir, Work and Travel'ın işte detayları falan. Atakan'la Batu hazırlıktan işte arkadaşlar benim. Normalde biz üçümüz gelecektik. Mısır vloglarını izleyenler bilir yani. E, Mısır'a vize almaya birlikte ber- beraber gittik. Ama sonra işte ayrıldık. Atakan Amerika'ya bayağı gelmek istiyordu Batuhan'da. O baktım Atakan bilgili, bu dönem bu yaz gidecek. Ya dedim ben de gideyim. <laughs> Hem dedim şöyle Türkiye'de kalsam Türkiye'de yine bir işte çalışacaktım. Ve asgari ücretle bir işte çalışacağım. Hani otelde olsun, ne bileyim işte herhangi bir yerde olsun. Buraya gelip en azından hem Amerika'yı görürüm hem de daha çok para kazanırım. Dolarla para kazandığım için. Hem de işte gezeriz ederiz tarzı. Sonuçta bölümüm de turizm rehberliği. Hani dediğim gibi yurt dışına çok merakım yok dememden şeyi çıkarmıyor. Yani gezmeyi sevmiyor. Gezmeyi severim. Özellikle ilk baş e, ama hedefim Türkiye'yi gezmektir. Neyse. Şimdi konuyu güzel bir giriş yaptık. İlk hislerime gelelim Amerika'ya gelince ki. Şöyle, benim beklentilerim oldukça düşüktü. Çünkü bizim iş bulma sürecimiz, vize sürecimiz falan, bunların hiçbirinden bir hiçbir videoda bahsetmedim. Bahsedebilirim belki isterseniz. Çok sıkıntılıydı. İşimi ben Mart'ın sonunda buldum. Çok geç buldum. Onun dışında Türkiye'den vize randevusu alamadılar bize. Mısır'a gönderdiler. Ee, o yüzden beklentilerim çok düşüktü. Çünkü ben çok araştırdım hani iyi iş bulma konusunu falan. Böyle iyi iş nedir abi? Saatlik ücretiyle Kaldığın yerin ücreti orantılı olup etrafında hani ikinci iş imkanları olup, çünkü Work and Travel'a gelen çoğu kişi ikinci işini yapıyor. Ben bu iş teklifi bana geldiğinde etrafa bir baktım, hiçbir şey yok. Saatlik ücreti yüksekti. Danışmanım şey dedi. Hani Ahmet burada iyi para yaparsın. Çünkü burada e, state tax yok sanırım. Ya da federal mi hangisi hatırlamıyorum. Yani bir tanesi yok. Hem vergi oranı düşük buranın. Hem on yedi yetmiş beş saatlik ücretim var. Hani ücret yüksek. E, kalma yeri ücretsiz fakat e, zorunlu bir şey parası var. Yemek parası var. yüz beş dolar haftalık. E, hem dedi Ahmet az Türk oluyor orada. Hem de İngilizceni çok iyi geliştirirsin. Hem çok iyi para yaparsın. Hem housekeeping istiyordum ben. Housekeeping işi dedi. Benim beklentim yine de düşüktü. Ben çevreye baktım. Çevrede hiçbir şey yok. Hani ne yapacağımı bilmiyordum falan. Amerika ismini yani çok da bir şey hissetmedim açıkçası ben. Çünkü dediğim gibi daha önce yurt dışına çıkma merakım yok. Artı olarak vize sürecim ve iş bulma sürecim çok sıkıntılı geçti. Ha, artı olarak biz üç kişi gidiyorduk. Ben Atakan ve Batuhan'a hani açıkçası biraz güvenerek bu yola çıktım ve tek tek kaldım yani. Bu tek kalma kararını da kendim verdim. Kendi aldığım bir karar ama e, sonuçta tek kaldım. Dediğim gibi pek bir şey hissetmedim. Hani mutlu muydum? Mutluydum. Çünkü vize alamayan bir sürü insan vardı. En azından yeni bir deneyim olacaktı benim için. İlk günlerim tabii birazcık zor geçti. Çok da değil ama birazcık hani çok az zor geçti. O da hiç etkilemedi beni. İlk günlerim hani keyifliydi. Hala keyifli bir şekilde devam ediyorum. Ee, insanların davranışları, buradaki çalışanlar olsun, menajerler olsun çok hani olumlu. Herkes böyle yardımsever, güler yüzlü. Adamların yani çoğu Amerikalı zaten derdi yok zaten. Hani derdi olmadığı için eğlence. Millet mutlu ve güler yüzlü eğlenmesini biliyor falan diyebilirim. Arkadaş yanlısı yani. Birisine selam verdiğinde o ortama direkt kolayca girebiliyorsun. Şimdi konaklamamdan bahsetmek istiyorum. Kaldığım yer, buraya gelmeden önce konut başvurusunda bulunduk ve ben seçenekler şunlardı. Hani bayağı bir filtre vardı. İşte sigara içer misin? Sigara içilmesinden odanda rahatsız olur musun? Olurum, olmam. Hani tatil günlerimde şu saatte uyan, saatten önce uyanırım. Tatil günlerimde genelde dışarıda olurum, evde olurum gibi böyle bir sürü kriter seçtik. İşte kızlı erkekli e, yurtlarda mı kalmak istersin? Sadece kız mı, sadece erkek mi? İki kişilik odalar mı? Üç kişilik mi? Dört, üç, dört mü? Falan diye bir sürü bir şeyler seçtik. E, ben dört kişilik odalarda kalıyorum. Zaten odamı ilk vloglarda çektim. İki tane Amerikalı, bir tane Hindistanlı. Odamdan memnunum. E, diğer bütün arkadaşlarım Türk olanlar üç kişilik odada kalıyor. Odaları bayağı küçük. Hani ranza var ve tek yatak var. Bizde herkes tek yatak ve benim kendime özel alanım var. Açıkçası bunu söyleyeyim. Odamdan çok memnunum. Oda arkadaşlarımdan çok memnunum. Kaldığım yer ücretsiz bu arada. Hani ekstra kalma ücreti almıyorlar. Dediğim gibi sadece yemek parası alıyorlar. Ondan da detaylı bahsedeceğim. Yemek konusuna gelelim. Yemekler. Bizim burada sabah, öğle, akşam yemeği, açık büfe.
Et her gün çıkıyor. İşte pilavdır, makarnadır, salatası, dondurması, kahvaltıda orman meyveleri şey olsun böyle ne diyeyim, böğürtlen, cart curt, kavunu, hani her şey var. Pizza çıkıyor bazen, hamburger çıkıyor. Ekstra olarak e, barda akşam kaçtan sonra bilmiyorum ama akşam saatlerinde yani tenders'lar, patates kızartmaları, işte soğan halkaları falan filan böyle yemek çeşitleri de oluyor. Yani parasını vererek ekstra olarak alabiliyorsun. Yani bir patates kızartması üç buçuk dolar. Tenders artı işte patates falan dokuz buçuk dolar falan yani. Porsiyonlar dediğim gibi açık büfe, istediğim kadar istediğim şeyden alabiliyorum. Sütü var, çayı var, portakal suları, Pepsi'si, Seven Up'ı falan, kahvesi, sıcak suyu, çayı, papatya çayı, her şey var.
Vay.
İş ve iş ortamından bahsedeyim. Housekeeper'ım. E, menajerler çok iyi. Bizim bir uygulama var. O uygulama üzerinden işte shiftlerimizi görebiliyoruz. Menajerlerle mesajlaşabiliyoruz tarzı. Açık shiftleri, yani birisi izin aldı mesela, açık shift düş- düşüyor. Onu alabiliyoruz falan. Shift değişimi yapabiliyoruz. Mesela ben cuma günü shift'im var. Samet'in cuma günü shift'i yok. Hani benim cuma işim var. Samet'le değişebiliyorum Samet'le isterse. İletişim okey. Çalışma arkadaşları çok iyi. Taylandlar çok fazla burada. Bayağı yerden insanlar da var. Balkanlardan insan var. Ee, biz üç Türk'üz housekeeping olarak. Zaten çoğu kişinin ikinci yazı, ikinci sezonu falan burada. İş kolay zor karışık diyebilirim. Ee, alıştım, bayağı alıştım. İlk günlerden bayağı iyi. Günlük iş rutini olarak da şöyle: sabah uyanıyorum, kahvaltıya gidiyoruz. Kahvaltıdan sonra işte menajer böyle bir on dakika falan konuşuyor. Esneme hareketleri yapıyoruz. Esnedikten sonra bize odalarımızın kağıdını veriyorlar yazılı olduğu. Ondan sonra arabamızı alıyoruz. Arabamızı düzenleyip odalara gitmeye başlıyoruz. En sonunda odalarımızı bitirdikten sonra geri geliyoruz. Anahtarı teslim edip menajere arabaları tekrar stokluyoruz ve gün bitiyor. Tip ve eşya bulma durumu. Tip beklediğimden daha az çıkıyor. Onun dışında eşyalar, Berat bayağı eşya buldu. İşte Kolombiya ceketler, kam, e, ne kam, dürbün, ayakkabı falan buldu. Mesela dürbünü veya Kolombiya ceketleri falan menajere söylüyoruz. Eğer altmış gün içinde sana veya otuz gün içinde müşteriden geri dönüş olmazsa bu kıyafetler hakkında isim yazdırıyor Samet, kendi ismini ve o kıyafeti veya bulduğu şeyi Samet'e geri veriyorlar. Genelde işte abur cubur falan bulunuyor, böyle içecekler, cart curt. Çalışmadığım zamanlarda off day'lerde ne yapıyorum? Otelin aktiviteleri oluyor. Mesela Yellowstone'a gezi yaptılar. İşte Jackson'a gezi yaptılar. Ee, ne bileyim voleybol maçı turnuvası, futbol turnuvası, basket turnuvası gibi şeyler oluyor. Otelin imkanlarından faydalanıyoruz. Shuttle'lar ücretsiz diğer otelin şubelerine, Colter Bay olsun falan filan. İşte Colter Bay'de kano yapıyoruz. Bot turu var. Hani bot turu mesela bize employee'lere, çalışanlara ücretsiz ama normalde elli dolar falan sanırım. Rafting'e gideceğiz yarın. O da ücretsiz. Hani çalışanlara çoğu şey ücretsiz ve otelin mağazaları var. Otelin mağazalarından bayağı şey oluyor. İndirim falan oluyor. yüzde kırk, yüzde yirmi olsun indirimler oluyor. Boş günleri değerlendiriyoruz. Genelde boş günümüz fazla oluyor şu an. Çalışmadığım hani üç gün oluyor diyelim. See you brother. Bizim Arnavut kardeş. Çalışmadığım günlerde işte bir gün genelde dinleniyoruz. Ben bir de menajere yazdım. Bizim dedim ki ya bizim housekeeping'teki Türklerle biz aynı gün tatil ver de hani aktivite yapamıyoruz falan yazdım. Hep farklı ilk başta. Şu an aynı. Ee, birkaç haftadır aynı. Şu an aktivite yapabiliyoruz artık. Hiking yeri çok fazla. Hiking yani yolu çok fazla. Pek daha hiking bir kere dümenden bir hiking yaptık. Onun dışında yapmadık öyle uzun bir hiking. Oyun alanı var işte, kutu oyunları olsun. Langırt falan filan. Biz bayağı langırt oynuyoruz. Orada film geceleri yapıyoruz. Film izliyoruz falan. Para kazanma ve harcama durumuna gelecek olursak, ben buraya geldim geleli harçlık getirdim tabii ki yanımda. Hiç harcamadım harçlığımı. E, sim kartı almıştım sadece, eSIM. Onu da Türk kartımdan aldığım için Türk kartımdan kesti. Hiç para harcamadım dediğim gibi burada. Çünkü paycheck'ten kesiliyor yemek ücretleri de. Paycheck'ten kesildiği için de para harcama durumu olmadı. İşte deterjan aldım. Birkaç kere işte yemek yedim şeyde falan dersek bardaki yerde. Az bir harcamam oldu aslında. Arkadaşlar videoyu editlerken fark ettim ki videonun bu kısmında kazançlarımdan hiç bahsetmemişim. Ee, ilk paycheck'im ve ikinci paycheck'imde kazandığım miktarları buraya yazacağım. Saatlerini de yazacağım. İlk paycheck'te sadece şunu söyleyeyim. Kalma ücretinin parasını iki haftalık fazla kestiler. Normalde yüz beş, yüz beş, iki yüz on kesmeleri lazım. Bizden dört yüz küsür, dört yüz yirmi falan çektiler depozito anlamında. Son paycheck'te işten ayrılırken onun parasını geri verecekler veya hani son kaldığım iki hafta hiç çekmeyecekler. Bunu da eklemek istedim. Fiyatlar hakkında şöyle bir sıkıntım var ama. Fiyatları hala ben şu algılayamıyorum. Çünkü Türkiye'de birimler çok yüksek. Hani benim aldığım bilgisayar yirmi dört bin birim. Ama burada altı yüz elli birime aldım onu ben mesela. Ne yapıyorum mesela? Saatlik ücretimi falan bölüyorum. Hani mesela bir tişörte kırk dolar vermek fazla mı az mı hala algılayamıyorum hani onu. Ekstra olarak bizim otelin anlaşmalı olduğu markalar var. İndirim yapılıyor bize. Ray-Ban, Columbia, e, en iyi iki markası. Diğerleri dümenden. Genelde böyle doğa sporları tarzı outdoor sporlar da hani markalarda indirim oluyor.
Abi mutlu muyum? Evet, mutluyum. Güzel, keyifli yaz geçiyor. Hani çok da böyle yorucu olmayan, dinlenebiliyorum, gezebiliyorum. Bu ilk work and travel deneyimim için aslında iyi oldu. Çok para yapamayacağım. Öyle bir sıkıntı var. İkinci işim yok çünkü. İkinci iş için bu arada bütün departmanlara sorduk fakat bu sene çok fazla insan almışlar. Geçen sene çalışan yani çok kişiyle konuştuk. Geçen sene bu kadar fazla insan yoktu ve Eylül'de burası patlamış geçen sene ve bu sene çok insan almışlar o yüzden. Ben Ekim bire kadar burada çalışıyorum. Çalışma sürem var. Son bir buçuk ayda çok iyi bir para yapmayı planlıyorum. Öyle söyleyeyim. Beklediğim gibi mi? En başta söyledim. Beklentilerim düşüktü. Beklentilerim üstüne çıktı. İyi bir yer. on üzerinden beş orta desek on üzerinden yedi buçuk falan verilir buraya. Tabii sizin ne beklediğinize bağlı değişir. Çünkü Ömer var mesela. Adam belki Boston'a koysak daha mutlu olur. Çünkü adam Boston'da çalışsa New York'a gezmeye gidebilir. Yani sağa sola gezmeye gidebilir. Buradan, burada araban yoksa hiçbir yere gezmeye gidemezsin. Biz, özellikle bizim bu yerde. Arabası olanları görüyorum. Çok fena geziyorlar. Bizim araba yok. O yüzden bilemiyorum ya. Araban varsa burada da burası da mükemmel karşılar seni. Evet, e, video kaç dakika oldu bilmiyorum. İlk ay deneyimlerim, yorumlarım bunlar. Belki bu videonun e, ikinci bölümü olarak program sonunda bir değerlendirme yaptığım bir video yapabilirim. Çünkü şu an daha az çalıştığım için iş bana kolay geliyor. O son bir buçuk ay yoğunlaşırsa daha çok çalışacağım ve yorucu gelmeye başlayacak diyebilirim belki. Bir hikayenin bitişi yorum yapmam daha kolay olduğu için otel hakkında da daha kolay, kaldığım yer, gezdiğim şeyler, yaptığım şeyler hakkında daha kolay yorumlar yapabilirim kısacası. Ay Allah'ım ne uzattım. Evet, e, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Like de atabilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Açıklamada Instagram'ım var her videoda ve her videoda açıklamaya zaman çizelgesi koyuyorum. İstediğiniz bölüme oradan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.